Herkese merhaba. Şöyle bir hayal kurun. Beyniniz yeni bilgileri adeta bir sünger gibi çekiyor ve öğrendiğiniz hiçbir şeyi bir daha unutmuyorsunuz. Harika olmaz mıydı? İşte bugün bu hayali nasıl gerçeğe dönüştürebileceğimize yakından bakacağız. Konumuz, bir şeyi gerçekten nasıl öğreniriz? Şu durumu yaşıyor musunuz? Bir konuya saatlerinizi veriyorsunuz, çalışıyorsunuz, anladığınızı sanıyorsunuz ama ertesi gün sanki o bilgi beyninizden buharlaşmış gibi. Puf, hiçbir şey kalmıyor. Eğer evet ya, aynen böyle oluyor diyorsanız hiç merak etmeyin, yalnız değilsiniz. Ama size iyi bir haberim var. Sorun sizde değil, yani beyninizde bir problem yok. Mesele tamamen o kovayı, yani zihnimizi nasıl doldurduğumuzla ilgili. Doğru teknikleri bildiğimiz zaman öğrendiğimiz her şeyi kalıcı hale getirebiliriz. Peki, hadi o zaman biraz işin tekniğine girelim. Beynimizin şu öğrenme sisteminin bir kaputunu kaldıralım bakalım içinde ne var. Aslında o kadar da karmaşık değil, göreceksiniz. Bütün sistem üç basit adımda çalışıyor. Şimdi ilk adım kodlama. Yani bir şeyi okuduğunuzda veya dinlediğinizde bilgiyi beyninize alıyorsunuz. Son adım geri çağırma. Yani o bilgiyi ihtiyaç duyduğunuzda hatırlıyorsunuz. Ama asıl sihrin gerçekleştiği ve bizim genelde es geçtiğimiz yer tam ortası. Pekiştirme. Bilgiyi kalıcı yapan, onu beynimize kazıyan asıl motor işte bu adım. Kısa süreli hafızayı bilgisayarınızdaki RAM gibi düşünebilirsiniz. Çok hızlıdır ama geçicidir. Hani birisi size bir telefon numarası söyler, siz de hemen telefona kaydedene kadar aklınızda tutarsınız ya, işte o RAM. Ama işiniz bittiği anda o numara uçar gider. Bizim amacımız bilgiyi bu geçici yerden alıp hard diske, yani kalıcı arşive kaydetmek. İşte bu kalıcı arşive kaydetme işlemine pekiştirme diyoruz. Bu öyle kendi kendine olan bir şey değil. Bu beynimizin aktif olarak dur bakalım bu bilgi önemliymiş, bunu uzun süreli hafızaya atalım dediği bir süreç. Çok kritik. Peki tamam, bu pekiştirme süreci çok önemli, anladık. Ama biz bunu nasıl kontrol edeceğiz? Yani beynimizi bu konuda nasıl daha iyi çalıştırabiliriz? Şimdi size bilimin de desteklediği gerçekten işe yarayan birkaç süper etkili yöntemden bahsedeceğim. İşte ilk ve en güçlü silahlarımızdan biri aralıklı tekrar. Ekranda gördüğünüz bu basit program var ya, aslında öğrenmenin en büyük sırlarından biri. Olay şu, beynimiz unutmaya programlıdır. Ama siz bir bilgiyi tam unutmaya başlarken onu tekrar hatırlarsanız beyne şöyle bir sinyal gidiyor. Ha, demek ki bu önemli bir bilgi, unutmamam lazım. İşte bu aralıklarla yaptığınız her tekrar o bilgiyi zihninize adeta çiviliyor. Aralıklı tekrar bilgiyi hafızada tutmak için müthiş bir yöntem, tamam. Ama bir konuyu sadece hatırlamak değil, o konunun ustası olmak istiyorsanız işte o zaman bir üst seviyeye çıkmamız gerekiyor. Şimdi size belki de en güçlü, en etkili öğrenme tekniğinden bahsedeceğim.
Peki neden birine öğretmek bu kadar işe yarıyor? Çünkü bir şeyi bir başkasına, özellikle de o konuyu hiç bilmeyen birine anlatmaya çalıştığınızda beyninizdeki o dağınık bilgileri bir sıraya koymak zorunda kalırsınız. En önemlisi de nerede eksiğiniz olduğunu anında fark edersiniz. Hani anlatırken bir yerde takılıp ya burası nasıldı dersiniz ya, işte o an bilginin pasif halden aktif hale geçtiği, zihninizde tam anlamıyla sağlamlaştığı andır. O bilgi artık gerçekten sizin olur. Şimdi gelelim bütün bu tekniklerin üzerine ekleyeceğimiz o gizli sosa, o sihirli malzemeye, anlamın gücüne. Çünkü bir bilgiyi neden öğrendiğimiz aslında onu öğrenip öğrenemeyeceğimizin en büyük belirleyicisi. Bakın, beyniniz yeni bir bilgiyle karşılaştığı zaman siz farkında bile olmadan kapıda bir güvenlik görevlisi gibi davranır ve o güvenlik görevlisinin tek bir sorusu vardır. İşte o soru şu: peki bu benim ne işime yarayacak? Beynimiz inanılmaz pratik bir organ. Eğer bir bilginin hayatımızda bir karşılığı olmayacağını, bir işe yaramayacağını düşünürse kapıyı suratına kapatır. Boşuna enerji harcamaz. Hani okulda hep sorardık ya, hocam bu integral bizim ne işimize yarayacak diye. İşte o soru aslında beynimizin en doğal, en temel sorusuydu. Bunu çok güzel bir örnekle somutlaştıralım. Düşünün ki göreviniz dört yüz elli tane Latince böcek ismini ezberlemek. Kulağa korkunç geliyor değil mi? Beyniniz hemen isyan eder. Neden? Buna ne gerek var? Ama eğer siz bu işe bir anlam yüklerseniz, mesela bu isimleri öğrenerek doğayı, ekosistemi ve dolayısıyla kendimi daha iyi anlayacağım derseniz, işte o an her şey değişir. Beyin o neden sorusuna bir cevap bulur ve o anlamsız görünen kelimeler bir anda önemli ve kalıcı bir bilgiye dönüşür. Ve şimdi geldik belki de en şaşırtıcı kısma. Size hafızayla ilgili bütün bildiklerinizi unutturacak bir fikir. Unutmak aslında sandığımız gibi kötü bir şey değil. Hatta tam tersi, iyi bir Bir saniyeliğine düşünün. Bugüne kadar yaşadığınız her anı, duyduğunuz her sesi, gördüğünüz her yüzü hepsini kusursuzca hatırladığınızı hayal edin. Bu müthiş bir güç gibi gelebilir ama aslında tam bir kaosa yol açardı. İşte unutmak, beynimizin o sonsuz bilgi okyanusunda boğulmasını engelleyen bir filtre. Gereksiz detayları silip asıl önemli olanlara odaklanmamızı sağlıyor. Kısacası unutmak bir hata değil. Aksine akıllı bir beynin en önemli özelliklerinden biri. O yüzden unutmaktan korkmayın, hatta onu öğrenme sürecinin bir parçası olarak kabul edin. Bu, beyninizin gereksiz gürültüyü kapatıp asıl önemli olanın sesini açma şekli. Peki tüm bunları konuştuktan sonra size bir soru. Yarın yeni bir şey öğrenmeye başladığınızda neyi farklı yapacaksınız? Belki öğrendiğiniz ilk şeyi bir arkadaşınıza anlatmayı denersiniz ya da o konunun sizin için neden önemli olduğunu bulmaya çalışırsınız. Unutmayın, öğrenme şeklinizi değiştirdiğiniz an aslında hayatınızı değiştirirsiniz.